Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni dediğim seriye başlıyoruz arkadaşlar. Dantiaman'a ne oldu? Neden bu bit Dantiaman bittikten sonra başlayacaksın diyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, o seri çöp oldu. Patladı. Ee, güzel ilerliyordu da bir sorun yaşandı. Sildik arkadaşlar. Olsun, yerine bu var. Bunu da seveceğini düşünüyorum arkadaşlar. Dantiaman üçü atar mıyım? Yedekte var o. Atar mıyım bilmiyorum arkadaşlar. Buna güzel bir e, izleme gelirse atarım arkadaşlar. Like, bu arada en baştan da söyleyeyim. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hadi oyuna geçelim. Hikaye modu. Geçeyim mi? Geçeyim arkadaşlar. Çok uzun sürmesin değil mi arkadaşlar? Sonra siz de uğraşmayın. Bir şey olmasın. Evet, bunu geçtik şimdi. Geçelim. Biliyoruz biz bu oyunu. Ben çok bitirdim diyeceğim de abim bitiriyor. Hep, hep bu oyunları abi bitiriyor. Bunu telefonunda oynamıştım. Şimdi te başı telefonla oynuyorum. İşte böyle gidin daha iyi. Yok gitmeyin, boş verin. İstediğiniz gibi arkadaşlar, ama arkadaşlar size bilgi vereyim. Zırh alın, çok önemli. Bir de motor alın. Onlar bayağı kasılıyor. Mesela zırhla zırhınız güçleniyor, böyle daha güzel öldürebiliyorsunuz. Motor alın, evet, hızı artıyor. Daha güzel oluyor arkadaşlar. Daha hızlı oluyor. Yani bu motor geliştirmeniz daha mantıklı olur arkadaşlar. Ee, bu arada kardeşim hiç neden video atmıyorsun diye bir sorabilirsiniz. Ee, o Minecraft deneme sürümünü deneyecek. Tek bölümlük sadece deneme sürümü, o yüzden. Deneyecek. Videosunu çekecek kendi başına. Sadece o ama arkadaşlar. Ben olmayacağım orada. O da yakın zamanda gelecek. Yarın bilmiyorum. Gelecek o da yakın zamanda. Dediğim gibi Minecraft videosu gelecek tek sefer deneme amaçlı. Hmm, evet. Böyle. Arkadaşlar iki kişilik seri gelmeyebilir. İkinci bölümü attık. Dantiaman'ın ikinci bölümünde dediğim gibi o seri yanlış oldu. İkinci bölümü attık. Bilmiyoruz arkadaşlar. Ee, serinin şeyine bağlı. Mesine bağlı. İkinci birinci bölümü hiç sevilmemiş. İkinci bölümü patlamış. Böyle gelmesi. Dantiaman bayağı güzeldi. Bunu da sevmenizi düşünüyorum arkadaşlar. Evet.
Allah'tan bunda reklam yok ya da ya. Ya hiç yok değil mi? Aynen. Rahatlıkla. Kesintisiz izleyebilirsiniz. YouTube Premium'u boş verin. Şaka şaka. İstediğinizi yapın arkadaşlar. Evet, video bu şekilde olacak. Gitgide zorlaşacak arkadaşlar bu. Ee, yani mesela gördünüz mü? Geçenlerde az önce nerede bitirmişti, şimdi nerede bitirdi? Ah. <laughs> yüz otuz altı mesafe daha çok gitmiş. Arkadaşlar bu arada benim sesimi açayım biraz. Evet, bu yeter zaten, sesini duyamazsınız belki, bilmiyorum arkadaşlar. Bunu almayacağım, benzin yükselteceğim arkadaşlar. Evet. Zırh da almayı düşünüyorum da. Sonra koruma gelecek ya. Daha yükseltelim. Evet, ben bundan sonra bence alayım arkadaşlar. Çok zorlanacağım tabii param varsa. altmış sekiz lira gelse yeter herhalde değil mi? Aynen. Liralık bir şey lazım diyor. altmış sekiz lira. altmış sekiz liralık bir şey ne ya arkadaşlar? altmış sekiz lira lazım bize. Yanlış konuşuyorum. Çok ters konuşuyorum ben arkadaşlar. Çok değişik konuşuyorum. Hadi hadi. Oo, ağlayanlar zombi adamlar. Zombi adamlar. Anam. Ama motoru. Yani kim hazırladı? Motor zombi mi yedi, ısırdı ya. Para eksik deme. Para eksik yok lan. Tabii dedi, zırh al yeter lan. Kaçıncı bölüme altıncı gündesin ya dedi. Zırh al dedi. Bas git dedi sonra. Ve şuradan başka araba al dedi. Bu arada arkadaşlar şurada araba simgesi var ya, oraya direkt gidemiyorsunuz. Biliyorsunuzdur zaten, çok kişi biliyordur. Ee, buraya gidiyorsun, sonra buradan buraya, buradan da e, benzinliğe, buradan ilk başta. Sonra o benzinlikten ikinci benzinliğe, sonradan arabaya geçiyorsun arkadaşlar. Bir de bunun değişik versiyonu var. Bir tür, diğer türlü arabaları satın alıyorsunuz. Bir şey yok. Direkt oraya geldiğinizde bitiyor arkadaşlar. Öyle biliyorum ben izlediğim YouTuber'lara göre. Ee, bunun da şeysi çekiyormuş arkadaşlar. Şimdi zırh alalım bir tane arkadaşlar. Başka ne istiyorsa giysi mi? Ha, bir lirayla kaçırdık lan. Yuh lan, yürü git be. Arkadaşlar göreceksin şimdi kutuları ve zombileri nasıl keseceğiz. Çok. Çat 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 çat. Evet arkadaşlar, farkı gördünüz mü? Hissettiniz mi? İçinizden hissettiniz mi arkadaşlar? Arkadaşlar hissettiniz mi? Kafasını ezdim. Çok konuştum, biraz da ben de konuşayım.
Ee, ben aslında şey almam lazım ya. Benzin. Benzin lazım bize. Benzin. Benzin. Alın size. Oh. Biz nasıl uçamadık oradan? Ay dünya. Arkadaşlar devam ediyoruz. Aynı yerde bitersek var ya. yetmiş alırız. iki lira verdi. iki lira daha fazla verdi ya. Arkadaşlar motorunu hızlı arttırır. Yakıt değiştirir. Ha. Bunu alalım bu sefer. Diğer tur zaten alırız şey. Yetecektir para zaten. Geliştirdik tabii düşmezsek. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Aslında silah ne kadar pahalı diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu silah alıyorsunuz, ona silah bu arabanın üstüne geliyor, kutusuna. Kutusuna. Ee, o paralı, evet zaten silahlar pahalıdır, bilmiyorum pahalı mı. Yani bilmiyorum. O pahalı, mermileri ucuzlaşıyor arkadaşlar. Gitgide ucuzlaş, ucuzlaşıyor, pahalılaşıyor. Değil mi arkadaşlar? Yani arkadaşlar bu bitene kadar yeni seriye başlamam. Kesin bir net. Kardeşimle başlarım başlarsam da. Ee, Tuğba'yla yani. Sadece onunla başlarım. Ha, bu arada arkadaşlar kardeşim kim diye sorabilirsiniz. Yani ilk önce sana söylemedim. Kardeşim Tuğba. O da bu kanalın yöneticisi, ben ve o. Ee, bu da video atacak yani arkadaşlar. Merak etmeyin. Bir sanatçısınız değil mi? Arkadaşlar bu arada e, bana güzel bir şey gelmiş. Düşünüyorum ki e, atı, like değil de yani arkadaşlar. Hmm, izlenme gelmiş. İzlenmeler de lazım bize arkadaşlar. İzlenmemiz, izlenmesiz nasıl böyle ana sayfadan çıkalım. Arkadaşlar ne kadar abone olun ki ana sayfadan çıkıp daha çok kişi izlesin. Daha çok kişi like atsın değil mi arkadaşlar? Biz bu plaketi alacağız. Size sürprizimiz var. Şey göstereceğiz size. Ee, yüzümüzü. Evet yüzümüzü. E, yüzü plaketi daha belli milyon yıl vardır. Ve siz like atmıyorsunuz arkadaşlar. Bana çok izlenme gelmiş, bir like bile atılmamış. Biz kanala atıyoruz bu arada bir like. Hiç like gelmemiş. Abonemiz de yok. Ne olacak şimdi? Ne olacak? Küstüm size. Hadi video atmıyoruz ya. Video video attık şey mi oldunuz arkadaşlar ya? Ayıptır, günahtır vallahi ya.
Tamam hadi devam edelim. <laughs> Evet, ayıptır günahtır ya. İzliyorsunuz, geçiyorsunuz. Sonra çoğu hatta yüz, yüzde yüzü abone, like atmıyor, abone olmuyor arkadaşlar. Herkes abone olsun, like atsın arkadaşlar. Bu ne ya? Allah aşkına bu ne ya? Allah Allah. Like atın, abone olun ki biz daha çok olalım, daha güçlü olalım ve ailemiz büyüsün değil mi arkadaşlar? Ailemiz büyüsün, kocaman olsun arkadaşlar. Değil mi? Kocaman olursak ne olur? Kocaman olur. Tıt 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 tıt. <laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi buradan bir geç bir geç kafamı yakarım. Aha duman çıktı, kesin patlayıcımız var ya. Keşke bir şey diyebileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Çok güzel bir seri ya. Ben neler çoğalırsa arkadaşlar bu seri bayağı şöyle bittikten sonra zaten orada animasyon mapler de vardı. Onları açarım ben büyük ihtimalle. Ben çok sevmiyorum. Gidiyoruz orasını ya. Hop. Oo. Aa kırıldı. Yandık biz. Onu sonda kullanacaktık. Ya da burada. Arkadaşlar onu son e, yokuşlarda ya da sonlarda kullanmaya dikkat edin. E, böyle yokuş aşağı bir yerdeyseniz kullanmayın arkadaşlar. Ama onun yokuş aşağıdan yukarı doğru atlamalı bir yeri varsa mesela bunun gibi e, yapın. Bunun gibi mesela. Yapın arkadaşlar. Ee, öyle daha uçuruyor arkadaşlar. Bayağı hem onu bıraksanız bile arkadaşlar kendisi havada uçuyor. Bayağı uzun mesafe kat ediyor arkadaşlar. Çok zor oluyor değil mi? Ha arkadaşlar böyle gidiyoruz ya. Arkadaşlar antrenmanı kısa sürecek demiştim. üç bölüm oldu. üç bölüm oldu. Kısa oldu değil mi arkadaşlar? Uzatmam lazımdı da bir sıkıntı yaşandı kızgınlıktan. Patladı seri arkadaşlar, o yüzden. Üzgünüm sizden. Üzüldüyseniz.
Oyun şarkısı değil mi? Gerçi evet, oyun şarkısı bu şey değil mi? Şöyle bir şey diyecektim. Bilemem herhalde değil mi? Kaybetmesem ben bir şey olmaz zaten. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar. Kaybedersem zaten videoyu kapatacağım arkadaşlar. Şöyle hızlı kapatacağım. Arkadaşlar zaten. Çok yapmayacağım zaten. Evet arkadaşlar, saat ıı, kaç lan saat? Aa, geldik bu arada arkadaşlar buraya. Saat on dokuz otuz üç. Yani kaç oluyor? yedi otuz üç. yedi buçuk saat arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi motoru güçlendireceğim. Mesela gördüğünüz gibi gelişti çünkü ee, biraz dakika bu arada arkadaşlar. Işıklar benzinliklerin orada, oralarda çizgide bir de var orada o noktayız arkadaşlar. Puf, mükemmel. Bak burası çok donuyor. Gıcığıma gidiyor arkadaşlar sonra. Bu arada bu seriyi çekmeyecektim. Sonra ben karar verdim izlenir belki diye. Bilmiyorum ya. İnsan YouTube'un gibi biraz izlenmiş de. Bilmiyorum. YouTube'un adını vereceğim tabii arkadaşlar. Düşman değil. Ben kimseye düşman değilim. Bütün YouTuber'ları seviyorum. Nasıl düşman oldum? Daha abonem yok. Like'ım like'ım üç toplamda. Yani kimi kapatacağız arkadaşlar. Tabii siz bana destek olun. Like'ımı arkadaşlar. Herkese kapatabiliriz arkadaşlar. Bütün oyunları oynayabiliriz. Bütün her şeyi yapabiliriz değil mi arkadaşlar? Değil mi? Ailemiz gelişecek. Büyüyeceğiz arkadaşlar. Değil mi? Daha kimse olmayabilir ailemizde. Daha kimse abonemiz olmayabilir. İzlenmelerimiz var belki arkadaşlar yani. İzlenmelerimiz bile bizim ailemiz sayılır. İzliyorsunuz. Beğenmiyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Ama bu seferlik olsun arkadaşlar. Değil mi? Daha ilk YouTube'da. Enes Batur hemen mi gelişti arkadaşlar? İki saniyede on milyon abone mi oldu arkadaşlar? Enes Batur on beş milyon oldu. Eskiden yapamaz diyordular. Şimdi şuna bak, on beş milyon, on beş milyon abonesi var. Bu çok büyük bir rakam değil de milyarlara göre. Hoş yine on beş milyon.
Tararı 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 tararı. Aman kafam patladı. Arkadaşlar yandık. Yandık. Ve geçerse arkadaşlar kapatacağız zaten. Allah. Yandık. Yandık. Oynuyor oynuyor oynuyor. Yandık. Neyse biraz daha bakalım ya. Ne olacak? Paramı istiyorlar. Paramı istiyor arkadaşlar. Zaten o birinci on beşinci dakika demişim yani. O dert değil o bende. Ben bunu sadece yirmi dakika yaptım arkadaşlar ya. yirmi dakika sürecek bu. Bu videolar uzun sürecek ya.